Merhaba arkadaşlar, ben Masalcı Fare. Bugün sizlere Eralp ve Mavi Araba adlı masalı anlatacağım. Bir zamanlar Eralp adında tatlı bir çocuk yaşarmış. Eralp arabaları çok severmiş. Her gün odasındaki rengarenk oyuncak arabalarıyla oynamak istermiş. Bir gece uyumaya hazırlanırken birdenbire odasının ışıkları sönmüş ve mavi bir ışık parlamış. Eralp başta korkmuş ama sonra merak duygusu öne geçmiş. Aniden bir ses duymuş. "Merhaba Eralp, seni bir maceraya götürebilir miyim?" diye sormuş bir ses. Eralp heyecanlanmış. Konuşan mavi oyuncak arabasıymış. En çok o arabayı severmiş. İlk başta tereddüt etmiş ama sonra sevinçle kabul etmiş. Derken bir maceraya atılmışlar. Mavi araba Eralp'i gökyüzüne uçurmuş. Bulutların üzerinde uçarken mavi araba Eralp'e bir masal köyünden bahsetmiş. Bu köyde konuşan arabalarla dolu bir dünya varmış. Eralp çok mutlu olmuş. Sonunda hayallerindeki bir yere gidecekmiş. O gün masal köyünde büyük bir kutlama yapılıyormuş. Renkli bayraklar dalgalanıyormuş, müzikler çalıyormuş ve herkes neşe içinde dans ediyormuş. Huhu! Eralp ve mavi arabası kutlamaya katılmak için heyecanla masal köyüne gitmişler. Kutlama alanında arabaların yarıştığı bir yarış düzenleniyormuş. Yarış pisti çeşitli engellerle doluymuş ve rengarenk arabalar hızla etrafta dönüyormuş. Eralp mavi arabasıyla birlikte diğer arabalara karşı yarışmaya karar vermiş ve piste doğru yol almışlar. Çık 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 çık. Yarış başladığında Eralp ve mavi arabası hızla ilerlemeye başlamış. Farklı renklerdeki arabalar birbirleriyle rekabet ediyorlarmış. Virajlarda ustaca dönüyorlarmış. Eralp mavi arabasını cesurca yönlendiriyor ve her turda biraz daha hızlanıyormuş. Huu! Yarışın son turuna geldiklerinde Eralp ve mavi arabası liderliği ele geçirmiş. Aa! Sonunda zaferle bitiş çizgisine geçmişler ve herkes onları alkışlamış. <laughs> Yarış bitiminde tüm arabalar Eralp'i ve mavi arabanın zaferini kutlamış. Bu köyde kazanmak ya da kaybetmek yokmuş. Önemli olan mutlu olmakmış ve kazananı tebrik etmekmiş. Zaman çok hızlı geçmiş ve Eralp artık geri dönmek zorundaymış. Mavi araba, "Hatırla Eralp, her zaman hayal kurabilirsin. Ben hep seninle olacağım," demiş. Eralp gözlerini açtığında yatağında olduğunu görmüş. Ama yaşadığı macerayı asla unutmamış. Artık her zaman mavi arabasıyla yaşadığı masal köyünü hatırlayacak ve yeni maceralar için her zaman hazır olacakmış. Evet, burada da masalımız bitti. Sizleri çok seviyorum. Sonra görüşürüz. Bye bye.